Bugün hmm, söylediğim kişiler canlanacak ve söylemeye başlayacak. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Hmm, kime desem? Suya diyeyim. Evet su. Hmm, benim istediğim şeyi yapar mısın? Ben suya girsem kirlen kirlense su bir şey olur mu?
Tabii ki de olmaz. Hemen olmaz. Git buradan.
Tamam ya. Allah. Arkadaşlar susa yani saçma. İnek var arkadaşlar. Ne bir şey söylesem olacak. İnek kaçma gel. İnek suya girme kızıyor. Evet inek. Hmm. Ne yapıyorsun inek, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın? Ben de. Ben hep geziyorum.
Ne? Tamam ya. Arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Evet ya. Suya söyledim, ineğe söyledim. Acaba şeyi acaba şeyi koyunun bir şey söylesem ne der? Aa, toprak. Hmm, şey hmm, koyun. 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 Ee, bugün ya baksana bana ya. Tamam ya. Aa, konuşmaya baş. Neyse. Bak. Senin tüyünü alacağım. Bir şey olur mu?
Hayır yapma. Kaç kaç kaç.
Ya gel ya, gel gel gel. Gelsene. Hayır gel hadi ya. Ya arkadaşlar. Bir videonun sonuna da geldik.